Aa, flört. Kimimiz bakışıyla yakar, kimimiz mesaj atana üç gün sonra cevap verir. Ama işin içinde burçlar varsa, evet işler çorbaya döner dostlar. Hazırsanız burçların flört tarzına bakıyoruz. Ve yorum yazmayanın Wi-Fi'si iki gün boyunca çekmesin inşallah. Koç, hızlı başlar, hızlı yanar. Sana selam yazmaz, kahve mi içiyoruz yoksa direkt düğün salonuna mı bakalım der. Ama dikkat, flört değil, ralliye çıkmış gibi hissedebilirsin. Boğa, acele yok. Önce seni stoklar, sonra seni üç ay boyunca uzaktan sever. En sonunda mesaj atar. Merhaba, sanırım birlikte kahvaltı yapmalıyız. Çünkü flört değil, ömürlük domates salçası arıyor. İkizler, geldi, yazdı, güldürdü. Gitti. Flört ederken hem seninle hem karşı apartmandakiyle hem kendi yansımasıyla konuşabilir. Bana yazıyor mu? Hissine girme. Çünkü o herkese yazıyor. Yengeç, flörtü ağlayarak yapar. Seni tanıdığımda annemden sonra en çok seni seveceğimi anlamıştım. Bakışla şiir yazan, bir gülüşüne yıllık plan yapan tür. Ama dikkat, çabuk bağlanır. Sonra seni mahkeme kararıyla unutmaya çalışır. Aslan, sana flört etmez, kendine aşık olmanı bekler. Bir mesaj atar. Ben bugün çok yakışıklıyım. Sen nasılsın? Tüm ilişki boyunca seni değil, kendi storiesini över. Ama egosunun yanında sana da yer varsa güzel sever. Başak, flört mü? O bir sistemdir. Yazmadan önce yazım kurallarını, saat dilimini ve senin soy ağacını araştırır. Seninle flört etmeye karar verdim. Ama önce şu testleri çöz. Mantıkla yakar ama sonra sarılınca iyi ki dersin. Terazi, bilmiyor flört mü ediyor yoksa sadece gülümsüyor mu? Herkese iyi davranıyor. Kalbin karışıyor. Acaba bana mı yazdı yoksa genel halka mı? Ama bir gülüşüyle üç gün kendine gelemeyebilirsin. Akrep, flört değil, tehlike. Sana merhaba dediğinde ya aşıksın ya kayıpsın. Severken ya benimsin ya kara toprağın modundadır. Ama bir bağlanırsa seni kimse alamaz. Yay. Merhaba, şimdi sana yazacağım, sonra Everest'e tırmanacağım. Flört ederken bile özgürlüğü savunur. İlişki yaşamayalım ama birlikte Tibet'e kaçalım mı? Eğlencelidir ama tutması zor. Oğlak, flört bile iş planı gibi. Günde iki mesaj, haftalık bir görüşme, yılda bir tatil. Ama samimidir. Açık açık, benimle evlenmeyi düşünüyorsan devam et, yoksa sana başarılar, der. Kova. Flört mü, felsefe mi, devrim mi? Yazdığı mesajı çözmen üç saat sürer. Merhaba, duyguların kuantum titreşimiyle seni düşündüm. Ama kalbine girersen çok başka sever. Balık, flört değil, masal. Seninle ilk göz göze geldiğimizde yıldızlar döndü. Melekler indi. Aşırı romantik, fazla hayalci. Bir gün seninle, ertesi gün rüyasında başka biriyle evleniyor olabilir. Peki sen hangi burçsun ve nasıl flört edersin? Yorumlara yaz. Seni en çok hangi burç temsil etti görelim. Unutma, yorum yazmayanın